Selam gençler. Bugün elektriklenme çeşitlerini işleyeceğiz. Bu yılki artık son konumuz. Bunu da bitirdikten sonra artık başa dönüp tekrarlara geçeceğim. Üç çeşit elektriklenmemiz var bizim. İlki sürtünme, ikincisi dokunma, üçüncü ise etki yani tesir ile elektriklenme. İlkiyle başlayalım. İki cismi birbirine sürtürdüğümüzde birinden diğerine eksi yük geçişi oluyor. Biliyorsunuz artı ve eksi yüklerimiz vardı bizim. Artıların hareket etme özelliği olmazken eksilerin geçiş yapma özelliği vardır. Bir ebonit çubuğumuz var, bir de yün kumaşımız var. Bunları birbirine sürttürdüğümüzde yün kumaştan ebonit çubuğa eksilerin bir aktarımı oluyor. O zaman eksiler bu tarafa geçtiği için ebonit çubuk eksi yükle yüklenmiş oluyor. Eksiler buraya geçince burada artılar kaldı. Yün kumaşta artı yükle yüklenmiş oluyor. Sürtünme ile elektriklenmede cisimler zıt yükle yüklenir. Ebonit çubuk eksi yüklüyken yün kumaş hangi yüklü oldu? Artı yüklü oldu. Bunlar ne yapar yine? Birbirlerini çekmiş olur. Çünkü zıt yükler birbirlerini çekiyordu. Şimdi ikincisine geçelim. Dokunma ile elektriklenme. Dokunma paylaşma olarak düşünebiliriz. Paylaşma olduğu için de her iki cisim de aynı ve eşit yükle yüklenir. Mesela artı bir cismle nötr bir cismi birbirine dokunduralım. Ne olur? Bu artılar iki tarafı da eşit olarak paylaşırlar. Her ikisi de artı olmuş olur ayrıldığında. Eğer eksiyle de eksi bir e, yükü, eksi yüklü bir cismi nötr cisme dokundurursak eksi yükü bu sefer aralarında paylaşmış olurlar. Sonucunda da ikisi de eksi yüklenmiş olur. Eğer biri artı, diğeri eksi ise üç tane durumumuz var. İlkinde eğer artı ve eksi yükler birbirlerine eşit olurlarsa dokunma halinde nötr olur ikisi de. Mesela artı üç eksi üç olsun. Bunu birbirine dokundurursak artı ve eksi yükler birbirlerini nötrleyeceği için sonucunda ikisi de nötr olur. Eğer artı fazla ise silelim. Atıyorum artı beş eksi üç olsun. Her ikisi de artı olur. Bunları nötrleşir, nötr, e, eksi üç ile nötrleşir. İkisine de artı bir artı bir kalır. Çünkü artı beş eksi üç sonucu artı iki olacaktır. Paylaşacakları için de artı bir artı bir paylaşırlar ve ikisi de artı olur. Eğer eksiler fazla ise, eksiler fazla ise ne olur? Buna sekiz diyelim. Buna eksi on diyelim. Eğer eksi kuvvet daha fazlaysa, eksilerin yükü daha fazlaysa bu sefer her ikisi de eksi olacak. Eksi sekiz artı on sonucu ne yapar? Eksi iki yapar. O yüzden eksi ikiyi eksi bir eksi bir olarak paylaşırlar. Her ikisi de eksi yük almış olur.
Evet, iki cisim birbirine dokunduktan sonra aynı yükle yükleneceği için bunlar birbirini itmeye başlar. Hatırlarsanız artı artı birbirini itme kuvveti uygularken eksi eksi yine itme kuvveti uygular. Biri artı biri eksi ise bunlar da çekme kuvveti uyguluyorlardı. Bir üçüncüsü etki tesiri ile elektriklenme. Bunda herhangi bir temas yok. Temas, iki cisim birbirine öncesinde temas ediyor. Daha sonra bu cisimler birbirlerinden ayrılıyorlar. Daha sonra ayrıl, ayrılan cismin elektriklenme durumuna bakacağız şimdi. Yine etki ile elektriklenmede iki tane cismim var. Bu iki cisim K'ya bakalım. Bir iki tane artısı, iki tane eksi olduğu için bu nötr bir cisim. L'ye bakalım. Yine iki artısı, iki tane eksisi olduğu için bu nötr. Yani başlangıç durumunda iki tane nötr cisim birbirlerine dokunuyorlar. Daha sonra ben bu cisme artı yüklü, pozitif yüklü bir cisim yaklaştırıyorum. Eksi yükleri kendine çekiyor. Artı yükleri ise diğer tarafa itiyor. Bunu dokundurmuyorum ama sadece yaklaştırıyorum. Artılar ne yapıyor? Eksileri kendine doğru çekiyor. Bu taraftaki artıları ise bu tarafa doğru itiyor. Sonucunda ise K ve L birbirinden ayrılırsa K başta nötrken şimdi artı yükle yüklenmiş oldu. L de yine başta nötrken eksi yükle yüklenmiş oldu. Yani herhangi bir dokunma olayı olmadan K ve L cisimleri nötr haldeyken artı ve eksi yüklü hale getirilmiş oldu etki ile elektriklenmede. Şimdi elektriklenme örneklerimiz var. Günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz biz bu elektriklenmeleri? Araba ve beyaz eşyaların boyanmasında, endüstriyel tesislerin ve kömür santrallerinin bacalarından çıkan tozları filtreleme sisteminde yine elektriklenme kullanılıyor. Uçuş sırasında uçakların hava ile sürtünülerek elektrikle yüklenmesi, fotokopi makineleri, temizleyiciler, klimalar, baca temizliği, yıldırım ve şimşekler de yine elektriklenme ile ilgili birkaç örnek. Şimdi bir de topraklanma kavramımız var. Ona bakalım. Topraklanmada yüklü cisimler nötr hale getirmek için toprakla temaslanma, temas sağlanıyor. Ee, bazen ayak, ayak yalın toprağa basın derler ki elektriğinizi atın derler. İşte onun adı topraklama. Burada negatif yüklü bir cismim var. Negatif yüklü bir cismimi nötr hale getirmek için toprağa bağlıyorum.
Negatif yükler toprağa geçiyor. Buradaki ise nötr cisim kalmış oluyor. Eğer pozitif yüklü ise topraklamayı nasıl yapıyorum? Bu sefer artılar buraya geçmiyor çünkü artılar hareketli değil, hareketli olan eksi yükler. Bu sefer topraktan eksi yükler buraya geçiyor ki bunu artı eksi birbirini nötr hale getirsin. Sonucunda bu eksi iken nötr hale gelmiş oldu. Bu da artı iken nötr hale gelmiş oldu. Bu olaya biz ne diyoruz? Topraklama diyoruz. Şimdi bakalım, bir de elektroskoplarımız var. Elektroskop dediğimiz alet, burada bir topuzu var, iletken topuz, iletken tel var, iletken yapraklar var ve burada ise bir yalıtkan fanusum var. Nötr haldeyken, elektroskop nötr haldeyken e, yaprakları kapalıdır. Herhangi bir hareketlenme yoktur, yoktur yapraklarında. Eğer bu e, elektroskobu artı yükle yüklersem yapraklara ne olur? Artı yükler gider. Artı artı birbirine itme kuvveti uyguluyordu. O zaman yapraklar ne olur? Açılır. Yine eksi yükle yüklediğim zaman da <clears throat> bu sefer eksi yükler yapraklara dağılacak. Yine birbirlerini, iki yaprak birbirine itme kuvveti uyguladığı için birbirlerini itecekler ve yaprak, elektroskopun yaprakları açılmış olacak. Daha sonra yük miktarı artan elektroskopun yaprakları. Öncesinde artı üç yüklüydü. Ben bunu artı beşe çıkarıyorum. Artı beş olursa eski haline göre biraz daha fazla açılır elektroskopun yaprakları. Veya yükünü azaltırsam, önceden eksi beş yüklüydü. Ben bunu eksi üçe getirirsem, yani azaltırsam e, eksi yüklü elektronlarını, bu sefer de biraz kapanma hareketi yapar. Gençler, dersimiz burada bitti. Dediğim gibi önümüzdeki derslerde artık ilk dört üniteyin tekrarlarına başlayacağım. İlk üniteyle görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler.